Normalde benim seninleyime e, atmam gerekiyordu. Şu an kanalda olması gerekiyordu. Sorumluluğumu yerine getirmem gerekiyordu. Yani bir Ocak'ta atacağım demiştim. Saat dörtte de planlamıştım bunu arkadaşlar. Fakat şöyle bir sorun çıktı. Ee, ben saat dörtte babam bir, ben teyzemde kalıyordum. Babam beni saat sabah on ikide aldı. Saat dörtte de dışarıdaydık. Telefonum yanımda değildi. Hiçbir şeyim yanımda değildi. Yoksa ben dışarıda da çekerdim bölümü. Ee, bölümü çekemedim. Hem sınav haftasına denk geldi arkadaşlar. Çalışmam gerekiyordu. Çekemedim. Hem sınav haftasına denk geldi. Hem e, bir saat aralıklarıyla Korece çalışıyorum. Onlar ona başladım yani ona başladım. Sınav haftasına denk geldiği için bölüm gelmedi. Bölüm gelmedi. Çok üzgünüm. Bir gün belirleyeceğim zaten bölüm için. Ee, şarjım bitiyor. Hemen bir şey söylemem lazım arkadaşlar. Bölüm saat yedi Ocak'ta yayında kanalda.